Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yeşil fasulye tarifi vereceğim. Yeşil fasulyelerimi ben ortadan ikiye bölüp normal bildiğiniz kestim. Daha çabuk kaynamasını istiyorsanız benim gibi ortadan bölebilirsiniz. Ve aynı şekilde domateslerimi de soydum, hazırladım. Domateslerle yeşil fasulye aynı olması gerekiyor. Ben öyle yapıyorum. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Az veya daha çok. Bir tane kuru soğan, bir tane sivri biber, bir tane kapri biber ve 100 gram kadar kıyma, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi yapılışına geçelim. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağımı tencereme alıyorum. Yeşil fasulyelerimi ilk önce tenceremde iyice kavuruyorum. Sürekli karıştırarak yeşil fasulyelerimin rengi iyice dönene kadar kavuruyorum. Ara ara karıştırıyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Yeşil fasulyelerimin rengi iyice döndükten sonra kıymamı ilave ediyorum. Kıyma yoksa da koymayabilirsiniz de. Tamamen isteğe bağlı kıyma. Önce şu kenarda biraz kavuruyorum ve sonra her yere karıştırıyorum. Kıymamı biraz kavurduktan sonra biberlerimi ve soğanlarımı ilave ediyorum. Salçayı da ilave ediyorum. Salçayla da biraz kavuruyoruz. Salçamı iyice kavurdum ve domateslerimi ilave ediyorum. Yeşil fasulyelerimin üzeri geçene kadar kaynar su ilave ediyorum. Tuzumuzu da ilave edip karıştırıyoruz. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Arada yemeğimize bakmayı ihmal etmeyelim. Tuzu size az gelir veya çok gelir. Tadına bakabilirsiniz. Ve kısık ateşte kaynaması gerekiyor. Yeşil fasulyelerim yaklaşık 30 dakikadır kaynıyor.
Kaynayıp kaynamadığını kontrol edebilmek için şöyle çatal yardımıyla, evet, kaynamış. Ve servis tabağıma yemeğimi alıyorum. Suyundan da. Yeşil fasulyelerimiz tamam. Yanına da bulgur pilavı yaptım. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.